Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Bu canlı yayın hepimize hediyeleri, mucizeleri nelerdir? Hem YouTube'da hem de Instagram'da canlı yayındayım. Şöyle bir alanımı ayarlayayım. Kolaylıkla neler mümkün? Birbirimize hediyelerimiz nelerdir? Şöyle bir enerjiyi açalım, biraz bir toplaşalım. Soracağız soru, her zaman soracağız. Her zaman soruda kalmamız için neler mümkün? Ülke olarak çok önemli dönemlerden geçiyoruz. Değişim dönüşüm süreçlerindeyiz. Ee, biz biliyoruz ki her durumun bize bir hediyesi var, katkısı var. Her zaman enerjiyi genişleteceğiz canlar. Enerjiyi genişletmek için de hep soruda kalmamız gerekiyor. Ee, her durum için şu an ne yaşıyorsanız kendi evreninizde, neler açığa çıkıyorsa lütfen sadece soruda kalın, hiçbir şey göründüğü gibi değildir diyoruz her zaman için. Bu durumun bana hediyeleri nelerdir diyoruz. Bundan daha iyi nasıl olur diyoruz. Her zaman lütfen enerjiyi genişletin. E, artık biz bunu öğrendik. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Ve ülkemiz üzerindeki bu sıkışmış enerjilerin açılması için de lütfen akses araçları kullanın. Ee, her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Ve en güzel sorabileceğimiz soru gerçek enerjisi çalış. Ülkemiz adına da şu an bu sıkışmış enerjilerin açığa çıkıp dönüşmesi, çözülmesi, hepimizin topyekün bilince ulaşabilmemiz için, daha aydınlık bir enerjiye ulaşabilmemiz için, daha ışıklı bir enerjiye ulaşabilmemiz için gerçek enerjileri çalış, gerçek enerjisi çalış diye lütfen sorular sorun ve genişletin her zaman için. E, yargıya varmayın, karara varmayın, sonuca varmayın. Direkt hep her zaman konuştuğumuz şeyler canlar. Kime göre, neye göre diyoruz. Her durumun hediyeleri vardır. Bu durumun bana hediyeleri nelerdir alanında lütfen kalın. Her zaman için e, soruda kaldıkça, hediyeleri görmeyi seçtikçe üzerimize gelen, bizi sıkıştırdığına karar verdiğimiz veya sıkışmış hissettiğimiz durum e, dönüşür, çözülür ve hediyeleri vardır. Sonra da dersiniz ki vay be ya, hakikaten hediyeleri varmış. Demek ki her şey olması gerektiği gibiymiş. İlahi sistemde, Yaradan'ın sisteminde her şey mucizevi işliyor. Biz bunun içinde neresindeyiz ve neyi ne kadar görebiliyoruz? Bu çok çok önemli canlar. O yüzden lütfen hep soralım. Bu durumun bana hediyeleri nelerdir? Bu nedir? Hadi soralım. Ülkemiz adına bu sıkışmış enerjinin dönüşmesi için birazdan muhteşem bir Jean Adrienne arınma seansı yapacağız. Ee, bu seansta bolluk bereket için açmıştık geçen haftadan bu enerjiyi. Demek ki bugün öyle açmamız lazım. Bolluk bereket sadece para değildir. Bolluk, bereket bilinci tam da bence ülkemizin de ihtiyacı olan. Biz bir çalışma yapıyorken, bolluğa çalışıyorken ar- arka planda ve altta bir sürü arınması gereken, arındırılması gereken birçok şey açığa çıkar ve bu açığa çıkan şeyler de dönüşür ve çözülür. Yani sadece bir konu için çalışmaya başladığınızda e, onun seansını yapıyorken sadece o konu çözülmez. Siz o konuyu çözeceğim derken hayatınızda, evreninizde başka birçok şeyiniz değişir ve dönüşür canlar. O yüzden işte diyoruz ya, her durumun hediyeleri nelerdir ya da Hazreti Ali'nin dediği gibi bir derdim var, derdim bana derman imiş.
Böyle bir yolculuktayız işte canlar. Topyekün hep beraber de bu yolculuğu yapıyoruz. O yüzden her zaman enerjiyi genişletin. Sıkıştığınızı hissettiğinizde, enerji ağırlaştığında her zaman için soruda kalın ve bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait dönüştürelim. Ve her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Gerçek enerjisi çalış. Bunların hepsi Access'in pratik araçlarıdır. Katkı olsun, bunları kullanın. Birazdan Jean Adrienne seansına geçeceğim. Zaten biz seansta arınmalar yapacağız. Ee, onun haricinde birazdan yapacağımız arınma seansı Jean Adrienne arınma seansı. Önümde bir kitapçık olacak. O kitapçık Jean Adrienne tarafından kanallıkla açığa çıkarılmış bir kitapçık. Onun içinde dosyalarımız var, maddeler var. E, niyetimize dair biz başta niyet edeceğiz. O niyetimizin çözülmesi ve dönüşmesine dair e, birçok şey açığa çıkacak orada. Bunları beraber sizinle arındıracağız. En başta güzel bir niyet ederek bu çalışmayı yapacağız ve evrenimizde bir şeyler değişecek. Zaten diyoruz ki biz değişince dünya değişir canlar. E, her bulduğum maddeyi, maddeleri buluyorken hızlıca ben kas testiyle yapacağım. Her bulduğum maddeleri size üç kere tık diyeceğim. Üç kere tık dediğimizde de herhangi bir elimizin herhangi bir parmağıyla iki kaşınızın ortasına üç kere tıklayacaksınız. Şu şekilde. E, bu da bizim teyitte olmamız, bağlantıda olmamız anlamında geliyor. E, bağlantıda, teslimiyette muhteşem bir seans yapacağız. Yarın akşam ve öbür akşam da on altı on yedi Mayıs'ta da iki akşamda bu öğretimin eğitimini veriyorum. Hayatınıza katmak isterseniz de online oluyor. Türkiye saati de yedi ile bir arasında iki akşam çalışacağız. Hediyeleri nelerdir? Açalım mı enerjiyi? Hadi bakalım. E, her zaman için lütfen e, sosyal medya, e, yorumlar, ondan sonra etki alanınız, işte yayınlar, televizyonlar, şunlar bunlar gelen bilgileri hiçbir zaman için doğrudan almıyoruz demiştik. Bu her şey için geçerli. Ve ne diyorduk? Bunun bana hediyeleri nelerdir? Ağır mı, hafif mi? Ve genişletiyoruz enerjiyi. Çünkü sıkıştırdığınızda, karara vardığınızda, katılaştırdığınızda siz de onun o şekilde gerçekleşmesine katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Odağınızı kaydırmayacaksınız, enerjinizi genişleteceksiniz. Kolaylıkla neler mümkün? İnşallah bu seansımızda ülkemize de hepimize de katkı olsun. Çünkü bizim yolculuğumuz ne? Biz değişince dünya değişir. Hadi bakalım. Ben sizi yönlendireceğim. Gözlerimizi kapattık. Muhteşem bir Jean Adrienne arınma seansı, bolluk bereket seansı yapacağız. Bence tam da şu an ihtiyacımız olan şey. Önce bir teslime niyet edelim, teslimiyete niyet edelim, dönüşüme ve çözülüme niyet edelim. İçimize bir dönelim. Hepimizin omurgasının ön yüzünde ilahi hattımız, tanrısal hattımız var. Sağda solda her yerde olan bütün ruh parçalarımızı, moleküllerimizi derin bir nefesle beraber oraya çektiğinizi hayal edin. Tanrısal hattınıza odaklanın. Yani bedeninizin ön tarafına odaklanmanız yeterli. Yeryüzüne topraklanalım, bağlantıya geçelim. Teslimiyete niyet edelim. Biz deriz ki Jean Adrienne seanslarında Yaradan'ın bizim irademizle değil, senin iradenle olsun.
Bolluğa niyet ediyoruz, berekete niyet ediyoruz, sıkışmış olan enerjilerin açılmasına niyet ediyoruz ve şu anda arındırabileceğimiz, alanımızda çalışan bolluk, bereketle ilgili ve bu sıkışmış enerjilerle ilgili açılması gereken ne varsa yapabileceğimiz bunların açılmasına niyet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Üç kere tık. Teslimiyette miyiz? Evet. Üç kere tık. Bu çalışmayı yapmama izin var mı? Evet. Üç kere tık. Biz her zaman izinle çalışmalar yapıyoruz Jean Adrienne seanslarında canlar. Dosyamı önüme açıyorum. Kolaylıkla neler mümkün? Sadece teslimiyette kalalım. Odaklı kalalım. Bolluğa, berekete, dönüşüme ve çözüme zaten koşulsuz sevgiyle saran bir enerji. Yüksek benliklerimize bağlandık. Üç kere tık. İşlem dosyasıyla mı başlıyorum? Evet. Üç kere tık. Hangi dosya? bir, iki, üç, dört. Bahaneler. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nereden bilebilirdim ki? Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? bir, iki. Beden dosyası. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir, iki, üç, dört. Bir takıntı taşıyıcı kap içerisinde tutuluyor. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? bir, iki, üç. Yadsıma. Alıp kabul edememek diyebiliriz en temel halde. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sorumluluğun yadsınması. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? bir, iki, üç, dört. Bahaneler. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. <clears throat> Ben anlaşılmıyorum. Üç kere tık. Bunların hepsi açığa çıkar ve çözüm olur. Açığa çıkar ve dönüşüm olur. Üzerine yapmamız gereken arınmalar varsa onları da yaptıracak şimdi birazdan sistem. Biz sadece teslimiyette ve akışta kalalım. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Serbest bırakma. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki, üç. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Uygunsuz bir spiritüel miras veya ders kişinin içerisinde sıkıştırılmış bir hale gelmiş. Üç kere tık. Arındıralım mı? Evet. Üç kere tık. Şimdi gözler kapalı, aura alanımızda bir harf, rakam, sembol, sayı veya şekil görün veya hissedin. Hiçbir şey görmeseniz de olur. Lütfen buna takılmayın. Yüksek benlik boyutunda çalışıyor seanslarımız. Ve bu alanınızda gördüğünüz harf, rakam, sembol, sayı, şekil her neyse. Bunu aura alanınızdan dışarıya arındırmanızı istiyorum.
Bana yedi sayısı geldi. Size farklı şeyler gelebilir, gelmeyebilir. Hiç önemli değil. Aura alanımızdan dışarıya arındırdığınıza şahit olun, tanık olun, hissedin. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üçleme dosyası. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Takım aile inançları için sorumluluk almış. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yanlış dosyası. Kendimizi ve diğerlerini nasıl yanlış yaptığımız. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi satır? bir, iki, üç, dört. Engelleyerek ve baskılayarak. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine yanlış dosyası. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir. Birini sevgiden dolayı inciterek. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Evet. Hangisi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Serbest bırakma. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tıkanık bir ki noktasının saptanması ve arındırılması gerekiyor. Üç kere tık. Zaten arındıralım diyor. Okey. Gözler kapalı. Ki noktası demek çi noktası demektir. Enerji noktasıdır. Bakalım bedenimizin ön tarafı mı? Evet. Arka tarafı? Hayır. Belden yukarısı? Evet. Kalp. Üç kere tık. Kalbimize odaklanalım. Kalbimizdeki sıkışmış enerjinin, kalp çakra, kalp bölgesi, timüs hepsini kapsıyor. Sıkışmış enerjinin açılmasına, arındırılmasına, o enerjinin, Yaradan'ın enerjisi. Her zaman için Yaradan'dan talep ederiz. Teta beyin dalgasındayız. Beyin dalgalarımız açılmış, e, yavaşlamış durumda. Bilinçaltımız açılmış durumda. Şahit oluruz, oldu biliriz. Kalbimiz açılsın, o sıkışmış enerji açılsın ve arındırılsın. Çok hızlı olur. İzin verin, alıp kabul edin. Üç kere tık. Başka işlem dosyası var mı? Hayır. Kaynak. Üç kere tık. Hangi çeyrek? Bir. Hangi satır? bir, üç, dört, beş, altı. Doğum sancısı sırasında veya doğum anında anneden gelen programlama. Üç kere tık.
Doğumu gerçek bir doğum olarak da düşünürüz. Bir şeyin doğması olarak da düşünürüz. Bakalım açıklamalarına. Üç kere tık. Fetüs duygusal bir varlık olduğundan hem annenin duygularını, düşüncelerini hem de aynı zamanda gebelik sancıları ve doğum sürecinde söylenen her şeyi almaktadır. Bunlar doktorun veya hemşirelerin, annenin, anne ve babanın, hatta sırf aynı odada bulunmuş olabilecek başka kişilerin sözleri olabilir. Bu programlar ruhta, beden devasında, hatta takımda da barındırılabilirler. Genellikle bunlar sınırlandırıcı inançlardır. Sıklıkla karşılaştığım şudur ki bebelik, bebek genellikle öncelik olarak, öncelikli olarak annenin ve bazen de babanın derslerini üstlenmeye karar verir. Başka bir seçenek daha vardır. Gebelik sancıları anne için yorucu bir süreçtir. Acılı ve zorlayıcı olabilir ve korkularını, hatta bilinçaltının derinlerinden gelen sözleri uyarabilir. Bunlara genel anestezi de eklenince bu tür bir programlamaya yönelik bir giriş kapısı oluşmuş olur. Bu noktada oluşmuş olabilecek düşüncelerin, sözlerin bazı örnekleri: erkekler beni incitir, bu bebek beni incitiyor, senden nefret ediyorum, baba veya bebek için gibi şeylerdir. Bu liste uzayıp gider. Bunu dediğimiz gibi metaforik olarak da yeni bir doğum süreci olarak da düşünebilirsiniz. Ya da doğum anındaki programlama olarak da düşünebilirsiniz. Üç kere tık. Şimdi olguya geldik. Olgu travmalarımız. Bakalım. Üç kere tık. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İntikam veya intikam amaçlı hastalık. Üç kere tık. Başka olgu var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir. İşkence, fiziksel veya duygusal ezilme, baskı görme. Üç kere tık. Başka olgu var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kendisi için doğru olmadığını bildiği bir yolda yürüme durumuna takılıp kalma. Üç kere tık. Başka olgu var mı? Hayır. Üç kere tık. Ruh tepkisine geldik. Üç kere tık. Hangi çeyrek? Bir. Hangi satır? Bir. Travma kişinin içgüdülerini ve özdeğer duygusunu yaralamış. Üç kere tık. Bunların hepsi açığa çıkıyor ve şu an çözülüm ve dönüşüm oluyor canlar. İfşa zaten dönüşümdür. Üç kere tık. Ama şimdi neye geldik? Arınmalara geldik. Hadi bakalım. Kolaylıkla neler mümkün? Üç kere tık. Hangi çeyrek? Bir. Hangi satır? Bir. Her birimizin etkileri temizlemede yardımcı olabilecek gereçleri vardır. Aromaterapik yağlar, çiçek özleri terapileri, sezgisel kartlar, mumlar, kristaller ve benzeri kişisel araç gereç setleriniz içerisinden kullanacağınız aracı seçmek için kas testi yapın.
Şimdi sizden ricam bir tane kişisel bir aracınıza odaklanın. Ben mesela hemen bana doğal taşım aktı şu organitin. E, mum yakabilirsiniz, bir sezgisel kart açabilirsiniz. Durumunuz müsait değilse hiçbirini yapmayabilirsiniz. Biz ortak alanda yapıyoruz. Durumu müsait olanlar bir takınızı, bir kolyenize odaklanabilirsiniz. Kart açabilirsiniz bir tane. İnternetten açabilirsiniz. E, bir kokunuz vardır, bir yağınız vardır, onu sürebilirsiniz. Tütsünüz vardır, onu yakarsınız. Şifa olsun, izin verin. Varsa bir aracınız şu an pratik hemen alıp ulaşabiliyorsanız onunla bağlantıya geçin. Yoksa da gözler kapalı teslimiyette kalmaya devam edin. Bu araç neyse, mumsa mumu yaktınız, bitti. Taşsa taşı aldınız, bağlantıya geçtiniz, içinizden ne akıyorsa bitti. Kartsa kartı açtınız, bitti. Burada biz arınma ve çözülüm sürecindeyiz. Bu arınma ile ilgili de böyle bir madde geldi önümüze. O yüzden bize bırakıyor, size bırakıyor sistem. Bakın bakalım içinizden ne geliyorsa onu yapın. Bir otuz saniye bunun için bekleyeceğim. Yapamıyorsanız da hiç önemli değil. Zaten burada beraber ortak alanda birbirimize katkı oluyoruz. Her zaman teslimiyette kalalım. Üç kere tık. Harikasınız. Devam. Başka arınma var mı? Evet. Hangi çeyrek? Bir. Hangi satır? Bir, iki. Kutsama talep edin. Biz her zaman için Yaradan'dan talep ederiz. Yaradan bize zaten neye ihtiyacımız varsa gözlerimiz kapalı. Yaradan'dan talep edelim ki bu çözülüm, dönüşüm sürecimiz için bir öğüt, kutsama, kutsama teşekkürdür canlar. Katkı talep edelim. Ve sadece o enerjide bir haşır neşir olun. O enerjiye izin verin. Yaradan'dan gelen enerjiye izin verin. Yüksek benlik boyutunda seanslarımız olduğu için zihnimizle bazen bazı şeyleri anlamayabiliriz. Ama yüksek benlik boyutunda sistem her zaman çalışır. Sadece odaklı kalın. Gelen bilgiyi alın. Bir öğüt, bir yol gösterme, bir şükür, bir teşekkür olabilir. Sadece alıp kabul edin, hissedin, izin verin. Hepimize farklı akar. Yani diyor ki yüksek benliğine bağlan. Yani diyor ki tekrar Yaradan'la bağlantıda kal. Aç enerjiyi, sana katkı olacak güzel yönlendirmeler senin için hazır. Al, kabul et.
Üç kere tık. Harikasınız. Devam. Başka arınma var mı? Evet. Hangisi bir iki? Hangi çeyrek bir iki? Hangi satır bir iki? Kaynağın hiddeti veya korkusu tamamen bitinceye kadar bunu nefesiyle boşaltmasını sağla. Hadi bakalım. Gözlerimiz kapalı. Şimdi derin nefesler alıp vererek tam da zaten şu an ihtiyacımız olan e, alanımızdaki bütün o korkunun, bu doğum sancısının, bu korkuların, endişenin nefesle boşalmasına izin verelim. Hadi bakalım, gözler kapalı, derin derin nefes alalım ve verelim. Aldık nefes ve içimizdeki hiddet, korku, endişeyi oh, boşalttık. Koşulsuz sevgiyi çektik ve endişe, korkuyu boşalttık. Derin nefeslerle devam. Koşulsuz sevgiyi çektik. Endişe, korkuyu, kaygıyı boşalttık. Tekrar bağlantıyı hissettik. Derin nefes aldık. Koşulsuz sevgiyi çektik. Endişe, korkuyu, kaygıyı nefesle boşalttık. Hadi bir tur daha. Koşulsuz sevgiyi çektik. Endişe, korkuyu boşalttık. Harikasınız. Üç kere tık. Başka arınma var mı? Hayır. Üç kere tık. Çözülüm oldu mu? Evet. Üç kere tık. İşleme süresi var mı? Hayır. Üç kere tık. Ev ödevi var mı? Hayır. Üç kere tık. Devam seansı var mı? Hayır. Üç kere tık. Şimdi kutsama var mı? Evet. Kutsamalar, teşekkürler. Yani bize gelenler, bize yüklenenler. Bakalım. Hediyeler. Alalım, kabul edelim. Hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir, üç, dört, beş, altı, yedi. Kendine olan inancın yenilenmesi. Harika. Ve savunmaya gerek olmaksızın gerçeği kabul edebilme cesareti. Üç kere tık. Başka kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir. Hangi satır? bir, üç, dört, beş, altı. Duyarlılığın yükselmesi. Üç kere tık. Başka kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi satır? bir. Artık önceden tartmaya gerek olmaksızın kendi yeteneklerine ve bilgine güvenme. Üç kere tık. Başka kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç. Hangi satır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Korkusuzluk, içsel gerçeğini açıkça ifade edebilme cesareti. Üç kere tık. Başka kutsama var mı? Hayır. Şimdi şükürle ve teşekkürle bitireceğiz. Gözlerimiz kapalı, teslimiyetteyiz ve Yaradan'a teşekkür ediyoruz ve şükrediyoruz ki şükürler olsun bu mucizevi seans için. Her şeyin ama her şeyin bizim seçimimiz olduğunu bir şekilde. Enerjimiz düş, girdik seansa ama yükseltebildiğimizi, üzerimizde ve alanımızda çalışan olumsuz etkileri arındırabildiğimiz için şükürler olsun. Yaradan'ın bize verdiği tüm imkanlar için şükürler olsun. Ve taç çakramız açılsın, Yaradan'ın koşulsuz sevgisi bütün hücrelerimize aksın.
Yeryüzünün derinliklerine kadar bizden de yayılsın. Çakralarımız, enerji bedenlerimiz dolsun dolsun taşsın ve bu çalışmanın bizim evrimsel ruhsal tekamülümüz için ne derecede olması uygunsa o derecede olmasını talep ediyoruz. Bizim irademizde değil, Yaradanım senin iradenle olsun. Tüm referans noktalarımız ve ızgaralarımız güncellensin, manyetiklerimiz arındırılsın. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Üç kere tık. Çok da güzel oldu. Harikasınız. Umarım enerjiniz değişti. Kayıttan da aynı enerji aktif olur. Lütfen eşinize, dostunuza, sevdiklerinize de gönderin. Onlar da kayıttan yapsınlar. Onlar da rahatlasınlar. YouTube'dakini de gönderebilirsiniz. İçinizden nasıl akarsa. Herkese katkı olsun. Muhteşem bir seans oldu. İşte o yüzden diyoruz ki her şey ama her şey bizim seçimimiz. Önümüze durumlar geliyor. Bir şeyler yaşıyoruz. Enerjimiz sıkışıyor. Niye sıkışıyor canlar? Korku, kaygı, endişeye giriyoruz, strese giriyoruz. Çoğunlukla bunlar da bize ait değil. Atalara ait oluyor, kolektife ait oluyor, topluma ait oluyor ve alanımızda çalışıyor. Şimdi A ondan oldu, A bundan oldu, A şundan oldu, ay öyle böyle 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 yapmak yerine okey tamam bir şeyler oluyor. Şu an sıkışmış alanım olabilir. Ben bunun ötesine nasıl geçebilirim, nasıl genişletebilirim? Bu soruları soracağız. Bir taraftan da arınma çalışmaları yapacağız. İşte Jean Adrienne arınma sistemi buna hizmet ediyor. Siz bu öğretiyi yaşamınıza kattığınızda oturacaksınız. Her gün kendinize seans yapabiliyorsunuz. Telefonunuzdan, bilgisayarınızdan, kitaptan nasıl isterseniz açacaksınız, niyet edeceksiniz. Yaradanım şu an benim için temizlenmesi gereken ne varsa temizlensin. Atalar mıymış? Anne tarafı mıymış? Baba tarafı mıymış? Geçmiş yaşam programlarıymış? Çocukluk travmaları mıymış? Bakın deminden beri alanımıza neler neler çıktı. Bunların hepsini teslimiyetle arındıracağız. Yaradan'a bağlantıyla arındıracağız. Ondan sonrasında da güzel yüklemeler geliyor bize, hediyeler geliyor. Böyle böyle, böyle böyle, böyle böyle arındırıp enerjimizi genişleteceğiz. İşte bizim yolculuğumuz budur canlar. Şükürler olsun. O oluyor, bu oluyor, şu oluyor. Okey tamam, bunun ötesine nasıl geçebilirim? Bu durumun bana hediyeleri nelerdir dersek her zaman enerjiyi genişletiriz. Bizler böyle yolculukta olan sonsuz varlıklarız. Artık gücümüze uyanmamız için neler mümkün? İçimizdeki güce açılmamız için neler mümkün? Zaten şu anda onun doğum sancısını, sürecini yaşıyoruz. Seansta da birçok şey çıktı. Kolaylıkla da bu sürecin açılması için neler mümkün? O zaman toparlayalım. Yarın sabah da onda yine seans yapacağım. Jean Adrienne arınma seansım var. Yine YouTube'da ve Instagram'da. Bu defa hafif fit beden, bedenimize daha çok bağlantı, hafiflik aslında. Oradaki de ana temamız hafiflik için canlar. Muhteşem bir seans olacak. Ee, bu öğretiyi seçerseniz yarın akşam eğitimimiz başlıyor. Salı ve çarşamba iki akşam yedi ile bir arasında birlikte olacağız. Jean Adrienne arınma sistemi birinci aşama güçlendirme seminerim canlar. Bu öğretiyi yaşamınıza kattığınızda uygulayıcı oluyorsunuz. Uluslararası onaylı uygulayıcı sertifikanız oluyor. Daha sonrasında hem kendinize hem de herkese yapabilecek hale getiriyorum ben sizi. Hiç merak etmeyin. Sonra açacaksınız önünüze, işte para blokajlarım çözülmesine niyet ediyorum. Korkularım dönüşmesine niyet ediyorum. Zayıflamaya niyet ediyorum. Tıkandığınız ne varsa her şeyle ilgili çıkacak ve arındıracaksınız. Az önce yaptığımız gibi şükürler olsun.
Onun haricinde eğitimlerimiz tam gaz devam ediyor. yirmi ikisinde önümüzdeki pazartesi workshop'um başlıyor. Yeni workshop otuz beşinci grup online mucize resetleme workshop. Bu akşam yedide ücretsiz tanıtım Zoom'um var. Katılabilirsiniz. Ekibe Instagram'dan, D M'den yazarsanız onlar size link gönderecek. Tanıtım formunu, yani Telegram kanalına girerseniz eğer akşamki Zoom linkine de ulaşırsınız. Akşam yedide de dört haftalık yolculuğumuzdan bahsedeceğiz. Önümüzdeki haftada o yolculuğumuz başlıyor. otuz beşinci workshop. Beraber yol arkadaşlığı yapmak istiyorsanız da her pazartesi dört hafta buluşuyoruz. sekiz ile on bir arasında muhteşem şeyler yapıyoruz. Önümüzdeki haftada workshop'umuz var. Onun haricinde Haziran ayına çok yoğun açtık enerjiyi Access'lerle ilgili. üç dört Haziran'da Access Bars ve Facelift'te İzmir'de buluşacağız sizinle. on Haziran'da Frankfurt'tayım. on bir Haziran'da Stuttgart'tayım. Access Bars'larla buluşacağız. on yedi on sekiz Haziran'da da İstanbul'da Bars ve Facelift'te buluşmamız için neler mümkün canlar. Bir de önümüzdeki hafta Salı'da sarkaçımız var. Spiritüel dosing'imiz var. Sarkaç'ta da muhteşem şeyler yapıyoruz. Bütün eğitimler için ekibime ulaşabilirsiniz. sıfır sekiz yüz elli üç yüz elli yetmiş dokuz yetmiş dokuz numaradan hepimize katkı olsun. Ee, yarın sabah da onda, bu akşam da yedide ücretsiz tanıtımda Zoom'da görüşelim. Görüşmek üzere. Enerjiyi genişletelim, genişletelim, genişletelim. Bugünün hediyeleri nelerdir? Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Gerçek enerjisi çalış. Ülkemiz için de gerçek enerjileri çalış. Sıkışmış alanların dönüşmesi için neler mümkün? Bu nedir? Bununla ne yaparım? Bunu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştiririm? Soruda kalacağız. Asla karara varma, asla sonuca varma, asla yargıya varma. Ötesine geç, genişlet. Katkı olsun. Hediyelerimiz nelerdir? Süper oldu. Bundan daha iyi nasıl olur? Bay bay.